Birleşmiş Milletler Zirvesi ve nükleer tartışmalar. Bir tarafta New York'taki Birleşmiş Milletler Zirvesi, diğer tarafta Rusya lideri Putin'in kısmi seferberlik çıkışı. Putin, blöf yapmıyoruz, her türlü silah kullanırız dedi. Rusya ile Batı arasındaki gerilim günden güne artarken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'deki dünyaya yönelik barış mesajları çok önemliydi. Dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünya mümkündür dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Sanırım her şey daha adil bir dünyanın oluşturulup oluşturulmamasından geçiyor. Kim adil bir dünya istiyor, kim istemiyor? Şöyle bir bakınca herkes görüyor aslında. Erdoğan hem dünya liderleriyle ikili görüşmeler yaptı hem de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Erdoğan dünya barışı için yaptıklarını uzun uzun anlattı. Erdoğan'ın adil dünya mesajları, mülteci eleştirileri, terörle mücadele çağrısı, İslam düşmanlığı mesajları, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti çağrısı, Yunanistan, Doğu Akdeniz, Suriye ve Irak mesajlarının altını çizmek gerekiyor. Türkiye barış çağrıları ve temasları yaparken diğer ülkeler ne yapıyor? Putin seferberlik ilan ederken ABD Başkanı Biden sert yanıt veriyor. Putin'in Batı ile arasındaki nükleer tartışmada artacak gibi gözüküyor. Savaş büyüyecek diyenler de oldukça fazla. Ayrıca bölge vekalet savaşları ile kaynıyor. Yunanistan'ın adalarda silahlanması, Ermenistan'ın çıkışı, Güney Kıbrıs'a silah ambargosunun kaldırılması. Bakıyorsunuz arkasında büyük devletler var. ABD'nin bölgede çıkarları farklı, Fransa'nın farklı, Rusya'nın farklı, İran'ın farklı, Çin'in farklı. Çin-Tayvan gerilimi de önümüzdeki günlerde büyük krizler oluşturacak gibi gözüküyor. Tüm bunlar ne olacak dünyanın hali dedirtiyor insana. Üçüncü Dünya Savaşı'nın yakın olduğunu söyleyenler de var. Savaşların kazananı olmaz, nükleer savaşın ise kaybedeni çok olur. Piyon olarak kullanılan ülkeler ise hep sonradan yalnız kalmıştır. Yunanistan ve diğer piyonlara duyurulur. F-35'te Türkiye'ye muhtaç mı olacaklar? F-35 yeni nesil savaş uçağı. Türkiye başından beri içinde olduğu projede haksız şekilde dışarıda bırakıldı. Parası ödenen uçakları verilmedi. F-35'te teknolojik olarak olmazsa olmazlardan biri de nadir toprak elementleri. En çok nadir toprak elementleri Çin'de var. İkinci sırada ise Türkiye'de. Geçtiğimiz günlerde F-35'in bir parçasında Çin ham maddesi çıkınca teslimatlar durdurulmuştu. ABD ve Avrupa ülkelerinin Çin ile nadir toprak elementleri konusunda bir araya gelmesi imkansız. Yeni dünya düzeni silahla kuruluyor. Dünyada herkes aynı noktada. Tek kutuplu dünya sona eriyor. Yeni bir dünya kuruluyor. Bunun açıklaması şu: ABD'nin dünya hakimiyeti bitiyor. Peki ABD bunu gönüllü kabul edecek mi? Pek olası gözükmüyor. Çabaları Ukrayna'da olanlar, Tayvan'da yaşananlar, Orta Doğu'daki istikrarsızlık, en son İran'daki iç kargaşa girişimi, hepsinin nedeni belli. ABD'nin dünya hegemonyasını sürdürme çabası kendi çıkarı için Avrupa'yı da ateşe attı. Enerji krizinin sorumlusu ABD.
Ukrayna, kısaca hatırlayalım, Ukrayna ile Rusya anlaşmıştı, müdahale olmayacaktı. ABD devreye girdi, anlaşmayı bozdu. ABD'den gelen itiraflar da bu yönde. Sonrasını biliyoruz, Rusya özel harekat başlattı. Ukrayna perişan oldu. Libya'da da aynısını yapmıştı. Kaddafi Bingazi ile gece anlaşmıştı. Sabah dünyaya açıklayacaklardı. ABD devreye girdi. Sarkozy yönetimindeki Fransa'yı devreye soktu. Sabaha karşı saldırıya geçildi. Davutoğlu'nun da söyleyecekleri olmalı. Eninde sonunda açığa çıkacak. Şimdi Ukrayna topraklarının önemli bölümünü kaybetti. ABD ve Avrupa Birliği Ukrayna'ya silah yığıyor. Özel askeri birliklerini gönderdiler. Rus ordusuna karşı savaştırıyorlar. Ukrayna'yı Rusya'ya karşı maşı olarak kullanıyorlar. Rusya'yı yıpratmaya çalışıyorlar. İşi daha da ileri götürüyorlar. Ukrayna'yı verdikleri silahlarla Rusya topraklarına saldırtıyorlar. Referandum. Donetsk ve Lugansk Halk Cumhuriyetleri, Herson ve Zaporijya bölgeleri 23-27 Eylül'de referanduma gidiyor. Rusya'ya katılmayı oylayacaklar. Referandumdan evet çıkması yüksek. Yapılan araştırmalar %90'ları gösteriyor. O zaman savaşın seyri değişecek. Buralara yapılacak saldırı Rusya topraklarına yapılmış sayılacak. Özel operasyonun yerini vatan savunması alacak. Blöf değil. Referandum öncesinde Putin'den önemli bir hamle geldi. Rusya'da kısmi seferberlik ilan etti. Tüm Batı bloğuyla savaşa hazırlanıyor. Putin net konuştu. Batı barışçıl bir çözümden yana değil, Ukrayna'ya silah yığıyor. Toprak bütünlüğümüz tehdit edilirse Rusya mevcut tüm yolları kullanacak. Bu bir blöf değil dedi. Rusya'nın 25 milyona yakın yedek askeri var. Şimdilik 300 binini görevlendirecekler ama asıl dikkat çeken konu başka. Rusya nükleer silahı da masaya koydu. Çin de aynı. Tek Çin politikası. Çin bu konudan taviz vermiyor. ABD de kabul etmişti. Çin'le bu çerçevede diplomatik ilişki kurdu. Ama şimdi çamura yatıyor. ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi uyarıları dinlemedi. ABD derin devletinin gazıyla Tayvan'a gitti. Çin adayı kuşattı. Yüzlerce uçak, savaş gemisi. Bölgeyi takip eden uzmanların değerlendirmesi şöyle. ABD baltayı taşa vurdu. Çin Tayvan'ı ana vatana katmayı öne aldı. ABD Başkanı Biden, Çin Tayvan'a saldırırsa koruruz dedi. Çin bu işin gönüllü olması için uğraşıyor, ABD ise provoke ediyor. Sonuçta silahların konuşacağı anlaşılıyor. Türkiye için de geçerli. Yunanistan'daki ABD üsleri yapılan yığınaklar, Lozan'a göre silahsız olması gereken adaların silahlandırılması. ABD Yunanistan'ı kışkırtıyor. Böyle giderse Ege'de de silahlar devreye girecek. Bütün gelişmeler aynı noktada düğümleniyor. Dünya yeniden şekilleniyor. Bu da silahlı olacak. Hesaplar buna göre yapılmalı. Hedefteki Türkiye. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya ve diğer ortaklarının amacı İslam dünyasının lideri konumunda olan Türkiye'yi kontrol ve baskı altına almak, böylece İslam ümmeti üzerindeki sömürü ve hegemonyalarını sürdürmektir. Türkiye büyüyor, güçleniyor, birlik ve beraberlik ruhu içinde tarihi köklerine dönüyor. Zümrütü anka kuşu gibi kendi küllerinden yeniden diriliyor. Tarihin akışını değiştirecek bir tarih yazmaya yürüyor. Bütün mesele bu. Bundan en çok rahatsız olanlar bize en çok dost görünen, müttefik bilinen NATO ve onun ülkemizdeki ikiyüzlü siyasi, askeri ve ekonomik uzantıları olan kurum, kuruluş ve odaklarıdır.
NATO müttefiki olan Türkiye'ye karşı ABD'nin Yunanistan'ı, Kıbrıs Rumlarını silahlandırıp Ege ve Akdeniz'de bize karşı kışkırtarak bir savaş bataklığına çekme tuzağı, güneyimizde PKK'nın türevleri olan ayrılıkçı grupları eğitip donatıp karşımıza dikmesi oyunu, doğumuzda Ermenistan ile Türkiye-Azerbaycan arasına fitne tohumları ekme gayreti, hapis olunduğu cin şişesinden çıkan Türk milletini yeniden o şişeye sokma mücadelesinin sahaya yansımasıdır. Bize karşı hem müttefik görünmeye hem de rakip ve gizli bir düşman gibi davranmaya çifte standartlı bir oyun sergilemeye çalışan ABD ile artık mesafemizi ayarlamaya ve ona göre konum ve durum alma zamanı çoktan gelip geçmiştir. Artık bilinmelidir ki emperyalist güçlerin dostları ve müttefikleri olmaz. Onların tek dost ve müttefikleri kendilerine uşaklık ve kölelik yapanlar ile dini, kanı, ahlakı, karakteri, dünya görüşü ve aklı İslam ve Müslümanlarla birlikte olmayan yerli münafıklardır. ABD eski Ulusal Güvenlik Başdanışmanı Erdoğan, ABD'nin Orta Doğu çıkarları için tehlikeli birisidir. ABD artık gerekli adımları atmalıdır derken Amerika ve müttefiklerinden de asla dost olmayacağını ifade ediyordu. ABD FETÖ paralel yapısını devreye sokarak ülkemizde 15 Temmuz'da darbeye kalkışması, yüce milletin evlatlarının da sokağa dökülerek Amerika'nın piyonu olan 200'lü darbecilere ve darbe sevicilere gerekli dersi vermesiyle milletimiz Haçlı işgal ve istilasına karşı şanlı bir direniş yapmış ve büyük bir zafer kazanmıştı. 7 Şubat Gezi olayları, MİT Başkanı tutuklatma girişimi, 17-25 Aralık operasyonu, MİT tırları meselesi, 15 Temmuz darbesi ve sonrasında ABD için derin bir düş kırıklığı oldu. ABD Başkanı Biden'ın bundan sonra Erdoğan'ı darbeyle değil Türkiye'deki muhaliflere yardım ederek iktidardan düşüreceğiz demesi ise bugünkü altı ayaklı muhalefet örümceğinin kimin eseri olduğunu ve kime hizmet ettiğini göstermektedir. Biden'ın meselesi sadece Erdoğan'ı iktidardan düşürme meselesi değil. Türkiye'yi ABD'nin önünde diz çöktürme, ona el avuç açtırma, kendisine muhtaç edip yalvartma operasyonudur. Erdoğan başkanlığındaki Türkiye'nin Amerika'ya uşaklık yapmadığı, ona boyun eğmediği emperyalist güçleri ve onların Türkiye'deki temsilcileri, parti ve ideoloji sapkınlarını deli divane edip uykularını kaçırıyor. PKK'sıyla, paralel yapısıyla, DHKPC'siyle, CHP'siyle, HDP'siyle, batıdan fonlanan medyasıyla, bit pazarına düşen yuvarlak masanın Bizans ayak oyunlarıyla Türkiye düşmanlığı ihanet cephesinde devam ediyor. Bütün bunlara karşı istiklal ve istikbalimizi Türkiye'nin sorunlarını kökten ve kesin olarak halletmek için Batı emperyalistlerinin cahili medeniyet ve kültürlerin karşısına kendi sistem ve düzenimizi, kendi kurum ve müesseselerimizi dikmek zorundayız. Bu yolda başarı ve zafer ancak mücadele basamaklarını tırmana tırmana erişilir.